Anam, güzel anam, ben meraklı mıyım ölüm? Ben yaşamak istemez miyim? Nasıl büyüdük hatırlamaz mısın? Donsuz, gömleksiz, acılar için. Simit satarak, gazete satarak, gazoz satarak. Sen el kapılarında çamaşır yıkarken, ben okullardan kaçıp ekmek parası peşinde koşarken bir anam. Hatırlamaz mısın geçmiş günlerdeki oğlum? Zayıf, kuru ve umutsuz sokak lambaları altında okumaya çalışırken biz onun bunun uşağı olmamak için ölümleri göze almadık mı be Kaç gün şahit olduğum belirsiz biliyorum Dudaklarımda sigara var tüten dumanla boğulurum Bela başımdan eksik olmaz dualarla yaşıyorum Ben annemin dualarıyla ayakta duruyorum Bugün de gününü Ve mahallemde adımı kirletenler oldu sızsam Bütün gücüyle yazar kalem Tüm alem sızca Bir dakika dur can orada yalanlardan uzak bir dünya Düşündüğüm vakit daraldım Yok öyle bir dünya Benim her yanım sarılmış çakallarla dolu bu etraf Oysa onlar hepsi ben tektim Savaştım hep bir bana anam Kafamda kurdum ayınlar için Kopup geldim karlı dağlardan bir aşk için Bu aşk için feda ederken ömrü göz bebeklerimle yaş belirdi Onca beste, onca şarkı, onca söz bitirdim Bu kez değiştim anne, söz verir. Ve bunca yazdığım satırlar bir gün resmedilir Öldüğümde ve bence bir gün haylaz keşfedilir Biz okul falan da okumadık, hayattan mezunuz Hep bu yüzden oldu anne, hayatta mevzumuz Karar verirken hiç düşünmedik ve buydu kusurumuz Buna düşküsüz Bizim sorumuz yok yani. O bambaşka bir dünyada, ben başka İyi kızdır be yavrum. O iyi, ben kötüyüm ana. Yeter artık be oğlum, yeter! Bırak artık kötülüğü! Bütün ömrümü hapishane kapılarında çürüttün! Yeter! Her sabah gazetelere bakmaktan hasta oldum. Hangi gazete yazacak öldüğünü? Ben seni zalim kurşunlar parçalasın diye mi doğurdum? Seni el alemin kötüsü olasın diye mi büyüttüm? Yeter artık, yeter! Bu yüreğim acılara dayanamıyor artık! Bak, bak bunlara! Bunları hep sizin için hazırladım. Ben senin ananım, anam! Gününü görmeye hakkım yok mu? Hep öldürüleceğini düşünerek mi yaşayacağım? Ölüme davet açtılar ve kapıya bırakıp kaçtılar bak anneciğimin olsun eksik olmasınlar onda Düşündükçe düşüyorum yamaçlarından hayatım Merakta kalıyorum ve sonra gülmez oldum bayağı Karanlıkta bıraktın bu ışıklarımı karartıp Bir köşeye attığından beri dumanlıdır başım Ben tam altı yılda onca beste onca şarkı onca söz bitirdim Bu kez değiştim anne söz verir Ve bunca yazdığım satırlar bir gün resmedilir öldüğümde Ve bence bir gün aylas keşfedilir Biz okul falan I'll